Altından kalkamaz. Artı Türkiye faktörünü Koçaryan dile getirmeye başladı. Burada şimdiye kadar olmadığı kadar Türkiye'nin Kafkasya'da Azerbaycan'la ittifak sağlaması Ermenistan'ı tehdit oluşturur diye uyarıda bulunuyor. Şimdi buradan da bakıldığında Rusya'nın içerisindeki pozisyonu dikkatle okumamız lazım. Bir taraftan Rusya'nın, bir taraftan İran'ın ve muhakkak bunun altını her defasında çizmeye gayret ediyorum, Fransa'nın pozisyonuna bakmamız lazım. Neden Fransa derseniz, Paşinyan'ın iktidar oluşunda da, sokak hareketlerinin iktidara gelişinde de Fransa'nın ciddi anlamda desteği söz konusuydu. Ve Ermenistan lobisinin en önemli altyapısı da Paris'te, Fransa'da olduğunu hepimiz hep beraber biliyoruz. Dolayısıyla biz bu Güney Kafkasya'da Rusya'nın bir taraftan Yukarı Karabağ kozunu kullanarak barış gücü altında ordusunu sokmak istediği, ki Ermenistan'da ordusunun olduğunu biliyoruz. Ama Azerbaycan'dan ordusunun 1993 senesinde çıkartıldığını da biliyoruz. Tekraren bu pozisyonu geriye dönüştürme gayretini de göz önünde bulundurarak Ermenistan'ın provokasyonlarını değerlendirmemizde yarar var diye de bu kadar burada noktanı koymak istiyorum.
Efendim, diğer yandan da Ermenistan ateşkesi bozuyor ve defalarca olan bir şey bu. Buradaki neden ne ya da bunu nasıl yorumluyoruz?
Şimdi burada çok ciddi, yani Ermenistan'ı tek başına yorumlamayacağız. Çünkü yorumlamamalıyız. Ermenistan'ın içerisinde ciddi anlamda Rus üslerinin olduğunu, Ermenistan devletinin içerisinde ana damarda Rusya faktörünün çok ciddi etkin pozisyonda bulunduğunu bilmeyen yok. Diğer taraftan bakın, Ermenistan'ın kamuoyuna da baktığımızda giderek Rusya karşıtı kamuoyunun belirgin hale gelmesi de Moskova'nı rahatsız eden faktör. Dolayısıyla Ermenistan'ın bu sınırı zorlaması bir taraftan Paşinyan'ın Ermenistan içerisindeki kamuoyunda kaybettiği oyları geri kaytarma, geri dönüştürme gayretiyle beraber Rusya'nın da Güney Kafkasya'da Yukarı Karabağ kozuyla birlikte yeniden aktifleşme pozisyonunu da bize ifade etmekte. Evet, son zamanlar Lavrov ve Rusya'nın yönetimindeki iktidar içerisindeki zıtlaşmalardan da söz eden yazılara ve makalelere rast gelmekteyiz. Ama esasında şuna bakmamız lazım. Kafkasya'da özellikle Ermenistan üzerinden dizayn edilen konuları Rusyasız tesevvür Edemeyiz. Bu provokasyonların arkasındaki özellikle bu enerji hatlarının Tovuz bölgesinden geçidi ki siz biliyorsunuz Tovuz Yukarı Karabağ'dan hem de Karabağ'ın genelinle hiçbir alakası olmayan bölgesinden bahsediyoruz. Gürcistan'a yakın sınırdan bahsediyoruz. Türkiye karadan, Gürcistan üzerinden bağdan bahsediyoruz. Bu enerji hatlarının geçit noktasından bahsediyoruz. Buradaki provokasyonun esas amacı bir, Ermenistan'ı destekleyen esas güçlerin ne yapmak istediğine dair soruya cevabımızla şekillenecek. İki, Paşinyan kaybettiği, içeride kaybettiği etkinliğini geri dönüştürmek için sözde milliyetçilik dalgasını zinde tutmak gayretiyle yeniden Azerbaycan'la arasındaki, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ilişkileri daha da kötü bir noktaya evirmekle esasında kendi iç kamuoyunu dengelemeye gayret ediyor.
Peki Rus basınında çıkan bu haber Rusya'nın Moskova'nın rahatsız olduğunu da belirtiyor bir anlamda. Bu haber de planlı bir haber, bilerek yapıldı, bilerek ifşa edildi diyebilir miyiz?
Şöyle, şimdi bir taraftan evet Rus basını, Moskova, Kremlin bunlar rahatsız diyor ama peki neden Kremlin'den o zaman şimdiye kadar Ermenistan'ı eleştiren, Ermenistan'ı dur diyen beyanat ortaya da biz duymadık veya duyan olduysa biz duymadık. Minsk grubunda Ermenistan ve Yukarı Karabağ konusunda Minsk grubunda, AGİT Minsk grubunda Rusya eş başkan değil mi? Eş başkan. Peki neden o zaman buna paralel günlerde Putin Ermenistan'a dostluk mesajları vermekte? Peki bunun önünü kesmek için neden Ermenistan'ın bu işgalci tutumuna itiraz eden beyanlar ifade etmedi? Sadece bu itirazı, sadece Türkiye'den bu itirazlar geldi. Eş başkan olan hiçbir ülkeden bu pozisyona, bu istilaya ve bu provokasyonlara dur diyen olmadı. O nedenle buna benzer beyanların ki PKK'nın, PYD'nin sadece Ermenistan'da değil, Ermenistan üzerinden Yukarı Karabağ topraklarında da barındırdığına dair uzun zamandan beri medyada bilgiler ve haberler yazılıyordu. Ama şimdi neden bunun üzerine bu kadar açık ve net gelinir ve neden bu Moskova eksenli medyadan bize haber edilir? Demek ki bunun arkasında, bu bilerek ifşanın arkasında bazı haber portalları üzerinden sanki Ermenistan'ın yaptığını tek başına karakteristik olarak tek başına yorumluyor gibi haber yapılmasının altında çok önemli niyetin yattığı açıktı. Bir, bu hususta Azerbaycan'ın da sinir uçlarını devreye sokarak ki biliyorsunuz Azerbaycan seferberlik ilan etti ve artık tatbikatlar, yani içeride hazırlık Projeleri devreye girdi. Nasıl girdi? Bütün ihtiyatta olan vatandaşlarımız, kendi gönüllü yazılanlar, gönüllü orduya tekraren imzaya gidenler ve tabii ki normal şekilde de yani şeyde olan, istifade olan kişilerin de orduya çağrılması süreci başlatıldı.